Bu videodaki amacımız şu. H harfinin kaçıncı sırada olduğunu D register'ına koyacağız. Ama şöyle bir şey var. Yazılımcılar işlere sıfırdan başlar. Ki zaten birazdan anlayacaksınız sıfırın daha mantıklı geldiğini sizde. Ee, H burada bir, bir, birinci değil de sıfırıncı sıradaymış gibi. Biz buna index diyoruz. Yani şu anda döngünün sonunda D register'ında sıfır sayısını bekliyorum. Şuraya A Z yazarsam eğer sıfır, bir, iki bekliyorum. Tamam. Evet. Başlıyorum yazmaya. Main dedik. Şurada main'imizi açtık. Şuna da bir string diye isim verelim. Önce düz mantık olan yoldan gideceğim. Move A string diyelim. Şuraya A'ya attık. Hemen o zaten birkaç sefer kurduğumuz döngüyü kuruyoruz. Loop loop ee, compare B A kontrolümüzü yaptık. Ee, add A'yı bir arttırdık. Şurada da eğer eşitse end loop'a gitsin. Burayı biraz ezberden yaptım ama zaten birkaç video böyle geçtiği için sorun olmaz diye düşünüyorum. Burada H L T çok güzel. Şimdi gelelim asıl düşünülecek kısma. Ne yapmak istiyorum? Her harf ilerlediğimde bir tane arttırmak istiyorum. Bir şeyi, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve tabii ki de D register'ını arttırmak istiyorum. Öncelikle şurada D'ye bir sıfır koyalım da hani en azından D'yi kullandığımız belli olsun yani. Hiçbir işe yaramadığının ben de farkındayım. Burada da D'yi bir arttıracağım. Add D bir. Ama bunu bir şarta bağlı bir hale getirmem lazım. Ee, harfimi bulduğum anda işin bitmesi gerekiyor. Evet, şöyle yapabiliriz. Şurada yine compare B yaparız. Tamam mı? A'yı kontrol ediyoruz. Hangi harfi arıyorduk biz? Ee, bu arada şöyle de oluyormuş. Bunu gidip ASCII table'dan bakıyorduk ya. Tek tırnakla yaptığınız zaman, önemli. Tek tırnakla yaptığınız zaman o kendisi dönüştürüyormuş bunu. Compare B dedik. Eğer bizim harfimize eşitse direkt end loop diyerek istediğimizi alabiliriz sanırım. Bence mantıklı. Eşitse end loop. Böylece çalıştırdığımızda sıfır olacak. Bakalım iki oldu mu şu anda? Evet. Gayet güzel çalışıyor. Burada ne oluyor? Şöyle bir özet geçeyim. Harfimizi karşılaştırıyor şununla. Ve eğer doğruysa zaten D'yi hiç arttırmadan Döngünün sonuna gidiyor ve bitiriyor. Bu birazcık daha düz mantık yöntem. Ben burada size pointerların hala birer sayı olduğunu, adreslerin hala birer sayı olduğunu hatırlatmak için bir de şu ikinci yöntemi göstermek istiyorum. Ee, şurada D'yi bir arttırmak yerine, tamam mı? Şöyle yapabiliriz. Şunu hiç kullanmadan, D register'ını bu noktada hiç kullanmadan tam döngü bitiminde şöyle yapacağız. Move A pardon D A. A'nın içindeki sayıyı D'ye koyduk. Sonra sub, bu çıkartma demek bu arada. D'den string çıkarttık. String adresini. Bunun da çalışıyor olması lazım. Tabi bir harf bulduğumuz durumlarda çalışıyor olması lazım. Bakalım. Aynen çalıştı. Bir de şöyle deneyelim. Şu an bir gelmesi lazım. Çok güzel. Nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu ikinci yöntemi anlamanız aslında önemli. sıfır sıfır geldi. Çok güzel. Şöyle önemli. Biz burada ne yaptık biliyor musunuz? A'yı arttırdık, arttırdık, arttırdık ya döngü boyunca. Bulduğumuz anda, harfimizi bulduğumuz anda döngünün sonuna gittik. Yani A'yı bulduğumuz adres elimizde kaldı. Mesela şurada şu adres elimizde kaldı. Biz A'yı D'ye atıyoruz ve D'den string'i çıkartarak, yani A'nın başlangıcı olan adresi D'den çıkartarak A'nın kaç adım ileri gittiğini bulmuş oluyoruz böylece. Şu mantığı anlasanız daha iyi olur. Anlamasanız çok büyük sorun yok. Örneğimizi yapmış olduk. Pekiştirmiş olduk. Sonraki videolarda görüşürüz.